Bak ne dedim, tam zamanı. İşini gördüm.
Allah kabul etsin. Allah razı olsun.
Sayın abi nasılsın?
Sizleri de bekliyoruz.
Her şey Türkiye için, her şey memleketi için, her şey Türkiye için.
AK Parti ailesi, değerli basın mensupları, kıymetli katılımcılar, partimizin 23. kuruluş yıldönümü programına hepiniz hoş geldiniz. Programımızın partimize, teşkilatımıza, ilimize ve ülkemize hayırlar getirmesini temenni ediyoruz.
Çok kıymetli dava ve yol arkadaşlarım, Ak davamıza gönül veren kardeşlerim, sizleri en kalbi duygularımla, hasretle, muhabbetle selamlıyorum. Öncelikle Avrupa ve Amerika'nın koşulsuz desteğini arkasına alan İsrail'in dünyanın gözü önünde işlediği insanlık suçunda şehit olan masumlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Türk beklenendir şiarıyla Gazze başta olmak üzere dünyanın neresinde bir mazlum, mağdur, garip varsa, çocuklar nerede öldürülüyor, nerede açlıkla, yoklukla sınanıyorsa ellerimizi uzatmaya devam edeceğiz. Bizi bekleyen mazlum coğrafyanın umudu olmaya devam edeceğiz. Filistinli çocuklara ve gençlere ölmek ya da öldürülmek dışında insan onuruna yakışır bir gelecek borçlu olduğumuzu asla unutmamalıyız. İsrail barbarlığın hesabı gün gelecek hukukun önünde de sorulacaktır. Bugün günlerden 14 Ağustos. Kuruluşundan bugüne AK Parti'mizin tüm kademelerinde bu davaya gönül vermiş, hizmet etmiş tüm kardeşlerime şükranlarımı sunuyorum. Ahirete irtihal etmiş kardeşlerimize de Rabbimden rahmet niyaz ediyorum. Bundan 23 yıl önce Cumhurbaşkanımız ve Genel Başkanımız Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde umutsuzluğun, belirsizliğin, yasakların adeta karabasan gibi çöktüğü, milletin bağrından doğan bir siyasi hareketin Türkiye'ye tıpkı bir güneş gibi doğduğu, umudun, icraatın, geleceğin adı AK Parti'mizin Türkiye'ye hizmet için yola çıkışının 23.
Yıl dönümü hepimize kutlu olsun.
Değerli dava ve yol arkadaşlarım, sözlerime Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın selamlarını ileterek başlamak istiyorum. Bu vesileyle hepinizi en içten duygularımla selamlıyorum. Çok kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, 23 yıl önce bugün Anadolu hikmetiyle filizlenen, Necip milletimizin ferasetiyle büyüyüp serpilen, kurduğu hükümetler ve icraatları, sağlam teşkilat yapısı ve siz kıymetli dava arkadaşlarıyla Türkiye Cumhuriyeti'nin en köklü partisi haline gelen AK Parti'nin kuruluş yıl dönümünü kutlamak için bir aradayız. Bu özel günümüzde bizimle olduğunuz için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Hepinizden Allah razı olsun. Değerli dava arkadaşlarım, Cumhurbaşkanımızın liderliğinde milletimizden aldığımız güçle partimiz, ülkemizin ekonomik kalkınmasında, sosyal refahına, eğitimden sağlığa kadar birçok alanda önemli reformlar gerçekleştirdi. Geriye dönüp baktığımızda kat ettiğimiz mesafeyi, gerçekleştirdiğimiz projeleri ve elde ettiğimiz başarıları görmek bizler için büyük bir gurur kaynağıdır. Bu vesileyle bize bu yolda destek olan herkese, gece gündüz demeden çalışan dava arkadaşlarımıza, en önemlisi milletime teşekkürlerimi sunuyorum. Bu anlamlı günümüzde geçmişte tüm başarıları anarken gelecekte hedeflere ulaşmak için bizleri daha kenetleyerek ilerleyeceğimizi bilmenizi isterim. Hep birlikte umuda, geleceğe, icraata doğru yürümeye devam edeceğiz. Katılımınız ve desteğiniz için bir kez daha teşekkür ediyor. Hepinizi saygı, sevgiyle selamlıyorum. Allah'a emanet olun.